Küçükçekmece Başsavcılığı harekete geçti. Can Holding sahipleri Mehmet Şakir Can, Kemal Can ve Kenan Tekdağ'ın da aralarında olduğu 10 kişi için gözaltı kararı verdi. Can Holding bünyesindeki Habertürk ve Show TV'de dahil 121 şirkete el konuldu. Mehmet Şakir Can, Kenan Tekdağ ve Kemal Can'ın da aralarında olduğu şirket yöneticileri sabah saatlerinde gözaltına alındı. Petrol istasyonları, eğitim kurumları ve elektronik eşya üretimi yapan Can Holding, geçtiğimiz aylarda Ciner Yayın Holding'deki hisselerin tamamını satın almıştı. Can Holding bünyesinde şu an Habertürk, Show TV ve Bloomberg HT gibi kanallar bulunuyor. Can Holding'in bu satış için 800 milyon dolar ödediği belirtiliyordu. Bunların yanı sıra holdingin beton santralleri ve lojistik sektöründe de yatırımları var. MASAK raporlarıyla mali denetim birimlerinin düzenlediği inceleme raporlarıyla başlatılan soruşturma kapsamında Can Holding bünyesinde faaliyet gösteren şirketler üzerinden kaynağı belirsiz yüklü tutarda para girişleri yapıldığı belirlendi. Bu paraların çeşitli şirketler arasında aktarılmak suretiyle izlerinin gizlenmeye çalışıldığı açıklandı. Faturasız işlemler ve sahte belge düzenlemeleriyle vergi yükümlülüğünün azaltıldığı tespit edildi. Tüm bunların yanında ticari faaliyeti bulunmayan şirketlerde nakit sermaye aktarımı yapıldığı da belirtildi.